Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Yeni aldığım civcivim. Yani ben almadım. Dün annem okuldan gelince bana sürpriz yaptı. Bak civciv de. Sevini öptürüyor da öptüm daha az önce. Tabii videoya başlamadan ve bu tavuk mu? Yani tavuk, baksanıza bir var. Şu çizgide. <laughs> Çok tatlı. Bir de bir özelliğini daha göstereceğim size. Şöyle bakın. Şöyle yapıyorsunuz. Geliyor. Bak bir dakika kaşı. Kaşı kaşı. Heh, gel. Gel. Bak. Nasıl da atlıyor değil mi? Bekle, atlamadı. Heh, atlayacak, bekle. Görmezden geldi. Bak giriyor. Kafasını soktu. Civcivini sokacak bir de. Bak soktu. <laughs> Görüyor musunuz ya çılgınımı? Çok tatlı. Beni görüyor musunuz? Galiba görüyorsunuz. Anne. Kendisini attı. Uy, çok tatlı ya. Bekle sayayım. Şöyle. Dört tane var bunda. Bunda. Bunda da dört tane. Civcivim hasta değil. Bir de bir şey yok, alerjisi. <laughs> Nasıl da kayıyor. Buz pateni gibi. Ben buz patenine gidiyorum cumartesi günü. Hadi. El salla bunlara. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Duydunuz civcivimi. Hadi bay bay.